Gözünden tanırım dertli insanı. Seni de benim gibi bir yakan olmuş. Gözünden tanırım dertli insanı. Seni de benim gibi bir yakan olmuş. Hadi gel yanıma, anlat her şeyi. Derdini söylemeden kim derman bulmuş? Hadi gel yanıma, anlat her şeyi. Derdini söylemeden kim derman bulmuş? Saçındaki aklar sevdadan mıdır? Gözündeki yaşlar bahtından mıdır? Saçındaki aklar sevdadan mıdır? Gözündeki yaşlar bahtından mıdır? Bu derbeder bu halin kahrından mıdır? Hayatın sillesi sana da vurmuş. Bu derbeder bu halin kahrından mıdır? Hayatın sillesi sana da vurmuş. İkimiz de aynı yolda yolcuyuz. İkimiz de dertten içer olmuşuz. Sarhoş doğduk ölsek yine sarhoşuz. Hayatın sillesi sana da vurmuş. Sarhoş ölsek ölsek yine sarhoşuz. Hayatın sillesi sana da vurmuş. Saçındaki aklar sevdadan mıdır? Gözündeki yaşlar bahtından mıdır? Saçı